Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Boralo mod nasıl kurulduğunu göstereceğim arkadaşlar. Modun sahibi bu. Günel abi. Ee, birçok modu tasarlıyor. Güzel modlar var. Kanala abone olmanızı tavsiye ediyorum. Ee, zaten arkadaşlar direkt bu videoya geliyoruz.
Orijinal.
Burada gayet güzel tanıtıyor. Ee, burada işte daha sonra buraya değil, yorumlara giriyorsunuz. Yorumlarda linki var arkadaşlar. E, ben bunu benim yorumlara da bırakacağım. Burada kanalın linkini açıklamalara da bırakacağım. İşte benim bıraktığım linkten indireceksiniz. Yani Günel abinin linkinden. Hemen indirelim. İndirdikten hemen geliyorum arkadaşlar, indirdikten sonra. Evet arkadaşlar, indirdikten sonra tıklıyorsunuz. Saçıver çıkıyor. Ona tıklayacaksınız. He, burada yeni gelen arkadaşlarımız olabilir. O yüzden hemen göstereyim ben. Ee, uygulamana da hemen gösteriyorum. Bulmakta zorlanmayın diye arkadaşlar. Uygulamamız bu. Bunu indiriyorsunuz. Telefondan sonra işte kurup ediyorsunuz. Dosya izinleri falan veriyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar Download'a eğer indirdiyseniz Download'a giriyorsunuz. Şöyle. Download var ya şurada, hemen gösterelim. Şuna tıkladığınızda e, Boralo mod filan sayılar M C D zip e, basılı tutup yeniden adlandıra tıklayacaksınız. Buradan şu zip ve noktayı silin. Hemen silelim zip ve noktayı. Böyle bir dosya zaten var diyor. Şu dosyayı kastediyor arkadaşlar. Boralo mod. Şunu diyor, ben bu modu daha önce indirdiğim için böyle oldu arkadaşlar. Bu modu silersem normale dönecek. Hemen sileyim. Evet, sildim şimdi. Şimdi olacak. Boralo mod zip. Basılı tutalım. Yeniden adlandıra tıklayalım. Zip'i silelim. Şimdi olacak arkadaşlar. Evet, böyle bir mod bende olduğu için olmadı bende ilk başta. Evet arkadaşlar, daha sonra bakın basılı tutmayacağız. Bir kere basacağız Boralo moduna. Boralo modunu indirdiğiniz moda bir kere basıyorsunuz. Burada ok var. Görüntülüye basmayacaksınız. Görüntünün yanında bak şurada şunun yanında bir tane ok var. Şu oka tıklayacaksınız. Oka tıkladıktan sonra Minecraft'a tıklayacaksınız. Her zamana tıklayacaksınız. Ee, burada arkadaşlar Ee, bazenleri sıkıntı olabilir. Yani söyleyeyim. Ee, burada arkadaşlar siz bir bakın tabletlerde çalışıyor mu diye. Çünkü bazı arkadaşlarımız tabletlerden denemiş olmamış diyorlar. Hemen kıyafetim iyice yüklensin. Neyse kıyafetim hemen yüklenir. Ben o sırada hemen bir tane dünya oluşturacağım. Dünya oluştura tıklayacaksın. Yine dünya oluştur. Daha sonra arkadaşlar kaynak paketlere geliyoruz. Kaynak paketlerden aşağıda şu resimli bir tane dosya var. Boralo mod V sekiz diye. Etkinleştire tıklayacaksınız. Davranış paketlerine de böyle yapmanız lazım. Davranış paketlerinden de şu modu tıklayacaksınız etkinleştire. Tıkladıktan sonra denemelere giriyoruz. Bakın arkadaşlar şurası. Şuraya girip ben şuraya bakın. Şurayı açmanıza gerek yok. Burası önemsiz. Tatil oluşturucu özellikler arkadaşlar buna gerekli özel e, gerekli oluyor. Çünkü eşyalar falan farklı olması gerekiyor. Bu da önemli arkadaşlar. Yani buradakilerin hepsini açıyorsunuz. Tek şu üstteki hariç. Bakın şu üstteki hariç. Bu üstteki hariç hepsini açtıktan sonra arkadaşlar dünyayı zaten oluşturup tıklayabilirsiniz ama ben yaratıcıyı alıp e, düz dünya yapacağım. İsterseniz düz dünya yapabilirsiniz. Oluştura tıkladığınızda e, direkt bu moda artık yüklenmiş oluyor arkadaşlar. Bekleyelim hemen. Bekliyoruz. Hemen bekleyelim. Evet girdi. Ee, şimdi envanterimize bakalım. Bakın bütün Boralo mod eşyaları burada var. Kostümlerinden tut. Her şey var yani. Hmm. Yani böyle bir mod arkadaşlar bu da. Yani bu kadardı mod. Bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsunuz arkadaşlar. Like atıp abone olun. Buradan Günel abimize yine teşekkür ediyoruz. Ee, o zaman arkadaşlar e, biti, bitirişi yapalım. O zaman hemen görüş açımızı değiştirelim. Görünüş açı. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Bu yeni karakterde o yüzden bir şey yapamayacağız. Görüşürüz arkadaşlar.